Kıymetli kardeşlerim, kulak ve işitme mucizesi video serimize orta kulakla devam ediyoruz. Kulak zarı kendisine ulaşan titreşimleri güçlendirerek orta kulak bölgesine aktarır. Kulak zarının hemen arkasında çekiç, örs ve üzengi olarak bilinen üç küçük kemik vardır. Üçünü toplasan serçe parmağımızın ucu kadar anca eden bu birleşik kemiklerin her biri sadece iki üç milimetre boyundadır ve birbirleri ile çok hassas bir dengede temas etmektedirler. Kulak zarı dış dünyadan aldığı ses sinyalleriyle titreşir. Kemikçikleri iterek harekete geçirir. Bir kaldıracın parçacıkları gibi hareket eden orta kulak kemikçikleri zardan aldıkları kuvveti işitme sisteminin bir başka üyesi olan salyangoza taşırlar. Allah her üç kemiğin şekli, boyu ve birbirlerine bağlanma biçimlerini zardan gelen kuvveti yüzde otuzluk artışa neden olacak biçimde yaratmıştır. Bu süper teknoloji sayesinde ses titreşimleri üzengiye vardığında yaklaşık yirmi kat artırılmış olur. Peki ama zaten zarda aşırı şiddette titreşimlere neden olacak bir sesin daha da büyütülerek iletilmesi büyük zararlara neden olmaz mı? Kulaktaki mükemmel tasarımda bu gibi zararları ortadan kaldıracak tedbirler de alınmıştır. Kaldıraç sistemini oluşturan kemikçikler klasik hareketlerinin dışında patinaj olarak nitelendirilen bir hareket de yapabilirler. Patinajın amacı şiddetli seslerin iç kulağın hassas dokusuna zarar vermesini önlemektir. Orta kulağın aşırı derecede yüksek sesleri aşağı indirmek için kullandığı başka bir tür tampon özelliği daha vardır. Bu özellik örs, çekiç ve üzengi kemiklerini kontrol eden vücudun en küçük boyuttaki iki kası tarafından sağlanır. Kasların biri çekiç, diğeri ise üzengi kemikçiklerine tutunmuştur. Şiddetli bir sesle karşılaştığımızda sinyal işitme siniriyle beynimize ulaşır ulaşmaz refleks bir mekanizma harekete geçer. Bu iki kas sinirler yoluyla uyarılır. Kasların kasılmasıyla çekiç ve üzengi ses sinyalini ilettikleri yönün tersine doğru çevirirler ve adeta frenlerler. Böylece iç kulağa giden ses şiddeti azaltılmış olur. Bu refleks saniyenin beşte biri kadar kısa bir sürede devreye girer. Bu kadar hızlı olan bu minik kaslar akıllı olmadıkları halde son derece akıllıca devreye girerler. Çünkü seçerek kasılırlar. Peki bu akıl ve seçme, yani irade nereden kaynaklanır? Bu müthiş ilmin sahibi kimdir? Orta kulak mı? Kemikler mi? Kaslar mı? Yoksa hepsini yaratan, birbiriyle omuz omuza verdirip aynı amaçlar doğrultusunda her an işleten Yüce Allah mı? Eğer bu minik kaslar her ses şiddetinde kasılıyor olsaydı, dış dünyadan gelen normal seslerin de şiddetini azaltmış olacaklardı. Dolayısıyla tüm insanlar işitme güçlüğü çekecekti.
Yüksek seslerin olduğu kalabalık bir ortamda bulunduğumuzu düşünelim. Kasların devreye girmesiyle perde arkasındaki bu sesler baskılanır, böylece konuştuğumuz insanı daha rahat işitebiliriz. Yani Allah'ın eşsiz yaratışının bir ürünü olan bu kaslar sadece iç kulağa zarar verebilecek yüksek seviyedeki seslere karşı kasılırlar ve frenlerler. İşte bu çok özel amaç için tam olması gerektiği yerde, tam olması gerektiği boyutta ve çok hassas ayarda orta kulağa monte edilmişlerdir. Şimdi gelin aklı selim ile bakıp insaf terazisiyle tartarak şu sorulara cevap verelim. Bu denli ince hesaplarla, belli amaçlar doğrultusunda hikmetle inşa edilmiş bu minicik yapıların görevlerini milyonlarca yıldan beri kusursuzca yapıyor olmaları ne ile izah edilebilir? Bu muhteşem sanat ve mucizevi varoluş, kör, sağır, bilinçsiz, hayali evrimin işi olabilir mi? Yoksa yüce bir ilim, irade, hikmet ve rahmetin eserleri midir? Bu sıfatların mevsufu olan yüce Allah'ın insanları aczde ve hayran bırakan mucizeleri midir? Bu denli kusursuz bir tasarıma sahip olan orta kulağın önemli bir dengeyi daha korumaya ihtiyacı vardır. Bu denge orta kulaktaki hava basıncı ile kulak zarının diğer tarafındaki yani atmosferdeki hava basıncının eşit olması zorunluluğudur. Çünkü basıncın artması veya azalması işitmeyi engelleyen bir durumdur. Ancak bu denge de düşünülmüş ve orta kulak ile dış dünya arasında hava alışverişi sağlayan bir havalandırma kanalı yaratılmıştır. Bu kanal östaki borusudur. Orta kulaktan ağzımıza kadar uzanan içi boş bir boru olan östaki borusu herhangi bir nedenle dış ortam ile orta kulaktaki basınç farklı olduğunda devreye girer ve bu basınç farkı östaki borusu sayesinde kısa sürede dengelenir. Bu harika havalandırma sistemi sayesinde çok şiddetli bir ses ve basınç durumunda kulak zarımızın patlaması önlenir. Peki yine akıl ve insafla soralım. Bunlar östaki borusu sayesinde midir? Yoksa östaki borusunu yaratıp işleten hikmeti sonsuz yüce Allah'ın rahmeti sayesinde midir? Bir padişah bize yemek gönderip ikramda bulunduğunda bu ikramı garsonlardan veya yemeği taşıyan tabaktan, masadan mı bilelim yoksa padişahtan mı? Ne dersiniz? Hangisinden bilirsek hakiki insan oluruz? Padişahtan bilmez, ona teşekkür etmezsek hakiki insan olabilir miyiz? Östaki borusu ile basınç dengesini kulak zarımızı koruyan elbette ilahi rahmettir. Bu müthiş sistemi ve teknolojiyi hikmetle yaratıp olması gerektiği yere monte eden sonsuz ilim ve kudrettir. Lakin materyalist felsefenin işgali altındaki bilim bu hakikatleri göstermez. Anlatım tarzıyla olayın değerini hiçe indirir. Kulak zarımızın patlamasını östaki borusu önler deyip gerçekleri perdeler. Bu bilinçli büyük rahmeti ve ikramı kendinden bile haberi olmayan östaki borusuna verir geçer. Böyle bir bilim anlatımıyla zihnen zehirlenmiş, nazarı hakikat güneşine körleşmiş olan bazı insanlar da akıllarınca bu büyük rahmetin üzerini örter, rahmetten mahrum kalırlar.
Orta kulaktaki östaki borusu gibi nice basınç dengeleme sistemleri yaratılmıştır. Mesela her insanın vücudu üzerinde on beş tonluk hava basıncı vardır. Evet, bu kadar büyük bir basınç altındayız. Ancak bu bize hiç hissettirilmiyor. Aynen dünyamızın uzayda saatte yüz sekiz bin kilometre hızla uçtuğu halde bu süratin bize hiç hissettirilmediği gibi. Üzerimizde direksiz durdurulan, desteksiz gezdirilen elli bin tonluk bulutlardan damla damla nazikçe sulandığımız gibi. Aynen beş nokta bir katrilyon tonluk atmosfer basıncı altında olduğumuz halde ezdirilmediğimiz gibi. on beş nokta altı milyon santigrat derece kor sıcaklığına sahip güneşin yaydığı enerjinin filtre edile edile sadece iki nokta iki milyarda birinin bize ulaştırılması gibi. Sayısız örnekler verilebilir. İşte insan vücudu üzerindeki bu on beş tonluk hava basıncı vücut içi basınçlarla dengelenmektedir. Vücut içi basınç dengesi ise vücudun tüm sistemlerinin tam bir ahenk içinde işlemesi sayesinde kurulabilir. Yani on beş tonluk yükü hissetmememiz için vücudumuzdaki tüm sistemlerin dengeli, ahenkli çalışmasına son derece muhtacız. İşte vücudumuzdaki her sistem, her organ, her hücre bu dış basıncı dengeleyecek şekilde omuz omuza verdirilmiştir. Peki kim verdirmiştir? Demek çekiç, örs, üzengi, östakisiyle kulağı yaratan her kim ise, insanı yaratan da odur. İnsanı yaratan her kim ise, dünyayı ve atmosferi yaratan da odur. Dünyayı ve atmosferi yaratan her kim ise, güneşi yaratıp en ideal uzaklığa yerleştiren de odur. Güneşi yaratan her kim ise, güneş sistemini, tüm galaksileri, tüm evreni yaratan da yine odur. Demek kainat ağacının meyvesi ve bir küçük kainat hükmünde olan insanı yaratan her kim ise, koca kainat ağacını yaratan da odur. Öyleyse apaçıktır ki yaratılış hak, yaratıcımız ise Cenab-ı Hak'tır. Ondan başka ilah yoktur. Birdir, şeriki ortağı yoktur. Her şeyi her an yaratıp işleten de şüphesiz odur. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah ki yaratandır. En güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O azizdir, hakimdir. Kulak ve işitme mucizesinin beşinci videosunda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.